Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz Kadın Hastalıkları Doğum ve İnfertilite Uzmanı Operatör Doktor Sezgin Dursun. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz hocam. Herkes ekranlarına kilitlenecek gibi görünüyor çünkü konumuz kısırlık.
Evet.
Şimdi ilk sorumuz e, kısırlık nedir? Bize açıklayabilir misiniz?
Kısırlık, bir çiftin çocuk istediği halde hiçbir doğum kontrol yöntemini kullanmadan bir yıl birlikte olduğu halde çocuk sahibi olamaması durumudur.
Hı hı.
Burada tabii kilit noktalardan biri de kolayca atlanabilen kısımlardan biri, işte eşim bir yere gitti, altı ay, bir yıldır evliyiz ama altı ay yanımda kalmadı. Hayır, bunlar sayılmıyor. Düzenli olarak ilişki olacak, aynı yerde kalacaklar ve bir yıllık sürenin sonucunda olmamış olacak.
Hı hı.
Ancak o zaman sayıyoruz kısırlık olarak.
Hı hı.
Hocam şimdi şöyle, bizim gençliğimizde böyle çevremizde e, kısır olan ya da çocukları olmayan çok nadirdi.
Evet.
Yani böyle ben hatırlıyorum mesela, aa bir akrabamız vardı, onların çocuğu olmuyor falan derlerdi. Günümüzde ise bu o kadar yaygınlaştı ki yani ben çevremde kime baksam, kimi görsem herkes ya bir tüp bebek tedavisi ya bir infertilite tedavisi görme noktasında. Bunun nedeni nedir ve neden bu kadar sayı olarak arttı?
Ee, ya tabii temel olarak e, al, algının gelişmesiyle oldu. Yani hani eski zamanlarda belki işte üç yıl çocuğu olmuyorsa sabret, bir şey olmaz. Ninende de böyleydi, halanda da böyleydi, sorun yok gibi bir yaklaşım vardı. Günümüzde insanlar tabii çok daha kesin çözümler istiyorlar ve belli bir süre olmadığında kendileri inceleyip kendileri başvuruyorlar.
Hı hı.
İkinci olarak e, kısırlığın tabii birçok faktörü var. Yani erkekle ilgili bir problem olduğunda doğal olarak yansıyacaktır. Kadınla ilgili mesela tüplerde tıkanıklıkla ilgili bir şey olduğunda e, bu da kısırlık olarak sonuç verecektir. E, tüplerin tıkanmasına yol açan çeşitli etmenler var. Bunlardan biri mesela multipartnerlik, işte e, yine ciddi enfeksiyonların gelişmesi, buna bağlı şeyler. Bu tarz durumlar belli bir oranda arttıracaktır. Yine kimyasal kullanımı, yani kimyasal derken otomatik olarak gidip kişi kullanmıyor ama bir şekilde çevre maruziyeti, çevre kirliliği, egzozdan tutun da diğer faktörlere kadar bunların her birinin tek tek ne kadar etki ettiğini doğal olarak araştıramıyoruz. Çünkü tek faktöre maruz bırakıp öyle incelememiz gerekiyor. Ama kombinasyon olarak baktığımızda işte G D O'lu gıdalar, çevre kirliliği, diğer faktörler hepsi bir araya gelince e, eskiye göre sperm motilitesinde ve sayısında tabii azlık gibi durumlar ölçülebilir yöntemlerle tespit edilebiliyor. E, karşılaştırma sorunları da var tabii doğal olarak. Yani elli yıl önceki ölçüm tekniğiyle bugünü birebir karşılaştırmak mümkün değil. Ama temelde hem algı hem de oluşan e, bazı modern e, hayatın getirdiği çevre kirliliği, beslenme şekli, multipartnerlik gibi şeyler kısırlığı doğal olarak arttırıyor.
Peki hocam son zamanlarda bitkisel tedavi diye bir şey duyuyoruz.
Evet, evet, evet.
Kısırlıkta bitkisel tedavi ve herkes de merak ediyor. Gerçekten işe yarıyor mu? Sizce işe yarar mı ve yapıyor musunuz? Uyguluyorlar mı bunu?
Kısırlıkta bitkisel e, tedavi neden işe yaramaz? Şundan dolayı işe yaramaz. Yani arabanın bir parçası bozulduğunda, araba gitmediğinde e, ona yumruk vurarak ya da sarsmaya çalışarak çalıştıramazsınız.
Hı hı.
E, ne olduğunu anlamak gerekiyor öncelikle. Yani o, onun, onun bir problemi var ve bu problemi bulmak gerekiyor. Şimdi kısırlık hem kadından kaynaklanabilir hem erkekten kaynaklanabilir.
Hı hı.
İşte tüpler tıkalı olabilir, hormonlar bozuk olabilir ya da başka faktörler olabilir. Bunun hepsini tutup bir bitkiyle çözmeye çalışmak doğal olarak mantıklı değil.
Hı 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 hı.
Ki benim hastalarımdan karşılaştığım şöyle durumlar da oluyor. E, problem erkekte, kadın bitki içerek, bir şeyler içerek çözmeye çalışıyor. Tabii bunlar e, yani belki e, moral olarak faydası olabilir. Yani kişi eğer çok inanıyorsa e, bunun sonuç vereceğini gerçekten mesela eski devirlerde modern tıp bu kadar gelişmemişken e, çok inanarak yaparsa belki stres hormonlarını azalttığı için kısmi etkilerde bulunabilir. Ama e, tabii ki
Psikolojik olarak iki tarafında, kadının da erkeğin de psikolojik olarak olumlu etkilenmesinden kaynaklı belki olabilir, işe yarayabilir diyoruz.
aynen öyle. Bütün sağlık problemlerinde olduğu gibi bununla da kısmi faydaları olabilir. Ama e, direkt olarak bundan bir sonuç beklemek doğal olarak mantıklı değil zaten.
Peki hocam, kısırlık tedavisinde cerrahinin yeri var mı? Yani ameliyatla kısırlık tedavisi yapılabiliyor mu?
Evet, çok güzel ve çok geniş bir konu oldu. Ee, tabii ki olabiliyor. Eğer neden hormonlarla ilgili değilse, e, mesela bebeğin yerleştiği yer, rahimle ilgili problemler varsa, oraya, rahim iç kısmını kapatan bir şey varsa, bu miyom olabilir, polip olabilir. E, bunu almanız tabii ki sonuçları çok iyileştirecektir. İkinci olarak eğer tüplerde bir tıkanıklık varsa bu onarımla, hani e, sağlıklı yapılabilen onarımla, ki bunlar gerçekten zor onarımlar oluyor, E, mikro cerrahiyle yapılan onarımla çok iyi yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor. Evet, cerrahinin yeri var ama e, bütün sorunları çözmez. Ya da mesela kocaman bir miyom vardır orada, yer kaplayıcı bir miyom vardır. Onu almak da sonuçları doğal olarak iyileştirecektir.
Erkekler için de geçerli tabii.
Evet, tabii ki.
Yani <laughs> bir de o erkek faktörü var.
Ee, özellikle kadın doğum uzmanı olarak çok girmek istemedim ama e, varikosel gibi durumlarda erkeklere yapılan hem kısa süreli hem gerçekten çok etkili e, bir ameliyat. E, ama tabii e, bu, bunun herkese yapılmaması gerekiyor. Çünkü insanlar artık e, şöyle bir beklentimiz var hepimizin aslında. E, benim şu problemim var, çözümü bu ve ben bunu hemen yaptırmak istiyorum. O çok çok sabır gerektiren bir şey. Her düzeyde yapılmaz. Uzman doktorla görüşüp net doktor önerisiyle yaptırmak gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Hocam kısırlık için hangi testler yapılır? Biz bunu öğrenmek istiyoruz. Ve e, ikinci sorum da bu testler hangi sırayla yapılır veya işte herhangi bir sırayla yapılabilir mi?
Evet, bir sırayla yapmak daha uygun olacaktır. Çünkü e, kadınla ilgili kısırlık nedenleri biraz daha komplike. Yani bunu çok karmaşık, çok zor şeklinde düşünmemek gerekiyor ama e, o, incelenmesi gereken daha fazla organ ve hormon var.
Hı hı.
Ama erkekle ilgili test çok daha basit bir testtir. Çok maliyet olarak düşük ve zahmetsiz bir testtir. İlk önce erkekle ilgili testi yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Toplumumuzda maalesef hani çoğu kişi işte önce karım bir baktırsın kendine, eşim bir baktırsın kendine, ardından ben duruma göre ben de yaptırırım.
Kadın.
Gerekiyorsa yaparız hocam şeklinde bir yaklaşım oluyor. Hayır, gerekiyorsa yaparız şeklinde değildir bu. İlk önce erkekle ilgili test yapılması, testin yapılması gerekiyor. Bu normal görüldükten sonra tabii daha basitten karmaşığa doğru. Öncelikle basit ultrason kontrolü, sonra eğer adet düzensizliği varsa başka ek problemi, yani mesela işte hocam göğsümden süt geliyor diyen birine mutlaka süt hormonu da bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Hem kişinin problemleri, belki işte kilosu, diğer faktörleri göz önünde bulundurularak hem de diğer sistemik bir inceleme yapmak gerekiyor. Diğer faktörleri göz önünde bulundurarak. Ultrason kontrolü, gerekiyorsa histeroskopi, gerekiyorsa laparoskopi ile karın içinden bakarak işte doğumsal bir uterus anomalisi varsa bunları incelemek şeklinde belli bir sırayla gidiyoruz, evet.
Yani kısırlık e, belirtisi olan kişiler ne yapacak? İki eş, e, karı koca kalkacak e, tedavi için. Öncelikle tabii ki tedavi değil de bunun kısırlık olup olmadığını tespit edip sonrasında böyle bir test sürecine girecekler, değil mi?
Ne olduğunu. Aynen öyle, evet.
Peki hocam, e, şimdi kısırlığın yani sebeplerini, işte tedavisini pek çok şeyi bahsettik. Bir kişi, mesela çocukları olan ki izleyicilerimizin içerisinde mutlaka bizi izleyenler vardır. İleride evlatlarının böyle bir infertilite problemiyle karşılaşmasını engellemek için, yani koruyucu olarak neler yapmalarını tavsiye edersiniz?
Şimdi kısırlıkta e, kısırlığa yol açan faktörlerin bazıları önlenemez e, gruba girer.
Hı hı.
E, o yüzden hani öncelikle aslında belki mantığımızı değiştirmek çok katı bir şekilde, yani işte mutlaka bir çocuk olsun, yani e, çiftlerimizin bazıları çok katı bir şekilde yaklaşıyor bu duruma. E, kesinlikle çözümsüz durumlarda başka e, bir yolun daha olduğunu belki hani direkt olarak öneremeyiz ama akıllarında bulunsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Yetiştirme yurdundan veya başka şekilde işte evlat edinmek gibi durumları da düşünmeleri gerekiyor. Bunu tamamen önlemezsek bile bunun çocuklarımız için psikolojik bir sorun olmaktan çıkarabiliriz. Yani e, bu, bu evet, etmemek gerekiyor.
İlla ki çocuğun olacak olacağı empoze etmemek gerekiyor aslında, değil mi?
Bunun dışında kalan şeyler hani özel olarak kısır olmasın diye bir şeyler yapmak yerine belki hani genel sağlık kuralları, yine işte H P V aşılarını yaptırmak, e, sağlıkla ilgili bütün aşılarını tamamlamak ve sağlıkla ilgili diğer kuralları sağlamak yeterli olacaktır.
Doğal olarak tabii çok detaya girmiyorum ama işte fast food'dan uzak tutmak, hamburger veya benzeri işte şişmanlatıcı şeyler hormonal dengeyi bozduğu için kısırlığa yol açar. Özellikle polikistik overi olan kız çocuklarda e, kilo artışının kısırlıkla beraber olabileceğini, direkt olarak katı bir kısırlık değilse bile gebe kalma süresini belirgin olarak uzatabileceğini bilmek gerekiyor. Ama bu çok genel sağlık kuralları içinde olduğu için çok e, özel olarak hani kısırlık için bunu yapalım demiyorum ama bunu da etkilediğini bilmekte fayda var tabii ki.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgilerdi. Kadın Hastalıkları Doğum ve İnfertilite Uzmanı Operatör Doktor Sezgin Dursun bizlerleydi. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.